Bugün nelerden bahsedeceğiz?
Öncelikle merhabalar. Bugün sizlere rinoplasti tecrübe ve deneyimlerimden bahsedeceğim.
Çok güzel. Konuğumuz operatör doktor Emine Şakalar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler.
Rica ederiz. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. Öncelikle bu güzel kanalınızda beni ağırladığınız için çok teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Kendimden kısaca bahsedeyim. Eskişehirliyim. Eskişehir'de doğdum. Tıp fakültesi eğitimi ve uzmanlık eğitimimi Eskişehir'de tamamladım. Sonrasında yaklaşık bir 10 yıl kadar devlet hastanesinde KBB uzmanı olarak çalıştım. Şimdi de yaklaşık 2 aydan beri kendi kliniğimi kurdum ve orada hastalarıma hizmet vermekteyim. Eskişehir'de muayenehanem.
Çok tebrikler.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok sağ olun.
Güzel bir kariyer. Peki kliniğinizde en çok hangi işlemler yapılıyor? Ne tür hizmetler veriliyor? Biraz daha detaylı anlatmak ister misiniz?
Elbette. Kliniğimizde en çok açıkçası temel olarak zaten KBB uzmanı olduğum için her türlü kulak burun boğazla ilgili hastalıkları tedavi etmekteyim. Ancak günümüzde sosyal medyanın da aktif olması sebebiyle daha çok estetik işlemler ön planda yapılmakta. Bunlardan da en sık yaptığımız ameliyat rinoplasti ameliyatları, yani burun estetik ameliyatları. Onun haricinde yüz gençleştirmesine yönelik dolgu, botoks, mezoterapi, PRP gibi yüz gençleştirme işlemlerini de yapmaktayım. Elbette günümüzde sosyal medya bu kadar aktif olduğu için estetik işlemler birazcık daha ön plana çıkmış durumda. Ama onun haricinde özel olarak ilgilendiğim kulak cerrahileri de çok severek yapıyorum. İşte kulak zarı onarımı, iltihabın giderilmesi, baş dönmeleri, yine vertigo, evet çok çok severek <laughs> takip ettiğim.
Vertigo var mı? Evet. Manevralar yapıyor musunuz, değil mi?
Elbette yapıyorum.
Bazı tedaviler.
Kesinlikle çok da severek yapıyorum ve çok da hani ilgi duyduğum bir konu aslında. Bu tarz hastalara da hizmet veriyorum. Onun haricinde uyku apnesi çok sık gördüğümüz bir hastalık aslında. Buna yönelik eğer cerrahiden fayda göreceğime inandığım hasta grubu varsa bunlara yönelik de cerrahiler yapıyoruz ve inanılmaz hani tatmin edici sonuçlarımız da var.
Ne güzel.
Tamamen uyku apnesi düzelen hastalarımız da oldu. Bunlar tabii ki yüz güldürücü bizim için.
Harika. Kesinlikle.
Hastanın zaten mutlu olduğunu görmek bir hekim için en güzel şey bence.
Evet, manevi bir tatmin de sağlıyor, değil mi?
Kesinlikle. Aynen, bunun hiçbir karşılığı yok.
Evet, hayatlara dokunmak, değil mi?
Hani bizi çok kesinlikle, kesinlikle hastanın yüzünün güldüğünü görmek bizim için en güzel şey.
İyileştirmek.
Bir hekim olarak ben böyle hissediyorum. Hep de bu şekilde yaklaştım hastalarıma. Onun haricinde estetik anlamda kepçe kulak <laughs> çok sık geliyor.
Ameliyatları düzeltiyorsunuz.
Onu da keyifle yapıyorum. Çünkü hastalar bu tarz estetik şeyleri takıntı haline getiriyorlar.
Tabii, çok ilgi var.
Ve kesinlikle ve biz hastanın mutlu olduğunu gördüğümüzde daha da mutlu oluyoruz.
Ne güzel.
Onun haricinde birçok konuda hizmet veriyoruz.
Hizmet veriyorsunuz. Ne güzel.
<chuckles>
Ben sizin nezdinizde bütün doktorlara şükranlarımızı sunuyorum.
Çok teşekkürler.
Özellikle pandemi sürecinde gösterdikleri fedakarlıktan, verdikleri hizmetlerden ötürü zor bir süreç yaşandı.
Evet, kesinlikle.
Biraz hafiflemekle birlikte yine de tam olarak geçmedi tabii. Dikkat edilmesi gereken konular var. Siz de bu durumdan etkilenmişsinizdir sanırım.
Kesinlikle çok etkilendik. Özellikle bu son 2 yılda hasta portföyü olarak pandemi nedeniyle insanlar sosyal medya nedeniyle daha böyle içe dönük bir hayat sürmeye başladılar ve kendilerini gerek fotoğraflarda gerekse sosyal platformlarda daha güzel bir şekilde hani olsun diye düşünerek estetiğe yöneldiler.
Hı hı. Hı hı. Evet. Evet.
Daha çok arttı bu dönemde estetik algılar.
Evet. Doğru. İstekler. Böyle açılma olunca birden talep arttı.
Hastalarım, evet, <chuckles> talep arttı.
Yani psikolojik etkiler sonucu.
Psikolojik etkiler son derece fazla.
Hı hı. Evet.
Tabii ki hasta bir takıntı haline getirmişse bir şeyleri de düzeltmek lazım.
Tabii ki kendisini iyi hissediyorsa o zaman sorun yok. Yani iyi ellere emanet edince kendisini, değil mi, uzmanlara yapabilir, gayet normal.
Aynen öyle. Evet. <chuckles> Kesinlikle öyle.
Peki burun estetiği hakkında bilgi verir misiniz? Hangi yöntemleri daha çok kullanıyorsunuz?
Tabii ki. Burun estetiği aslında şöyle, rinoplasti olarak geçiyor. Neler yapıyoruz burun estetiğinde? Eğer hastamız bir burnunda travmaya bağlı bir deformitesi oluşmuşsa veya solunumsal problemlere eşlik ediyorsa, bunlar olmak zorunda da değil.
Hı hı.
Hasta burnunun şeklinden memnun değilse biz bunları düzeltmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Burnun yapısından kısaca bahsedeyim. Burun kemik ve kıkırdaktan oluşuyor.
Tabii.
Üst kısmı kemik, alt kısmı kıkırdak.
Hı hı.
Ve bunun üzerinde de bir cildimiz var. Aslında şöyle, bu bir denge halinde. Üç ayaklı bir sandalye gibi düşünelim burnumuzu.
Hı hı.
Biz ameliyatta bu dengeleri bozmadan şeklini düzeltmeye çalışıyoruz. Ameliyatımız yaklaşık 4,5-5 saat kadar sürebiliyor. Ama burada en önemli şey hastanın istekleri. Eğer solunumsal problemler eşlik ediyorsa bir KBB uzmanı olarak bunu da düzeltmek zorundayız. Ama tabii ki bayanlarda ve erkeklerde bu ameliyat çok çok farklı şekilde yapıyoruz. Örneğin bayanlarda daha feminen bir görüntüyü sağlayabilme adına burun ucunu birazcık daha, bir tık daha kalkık yapabiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Tabii bunda hastanın isteği de çok önemli.
Evet.
Daha doğal, daha düz bir burun istiyorsa bunu da yapabiliyoruz. Erkeklerde daha böyle doğal, daha düz burunlar tercih ediliyor. Bu şekilde. Tabii öncesinde bu ameliyattan önce hastanın çok iyi bir şekilde yüz analizinin de yapılması gerekiyor.
Hı hı.
Yüzünde bir asimetri var mı? Yani çene ve burun mesafesi nasıl?
Eğer altın oran, yüzümüzün altın oranları var.
Altın oranı var, değil mi?
Örneğin çenesi bir hastamızın çok küçüktür ama ameliyat çok güzel olmuştur. Eğer çenemiz mesela küçükse burun kaba kalabiliyor. O yüzden bunu hastaya iyi bir şekilde anlatmak lazım. Bunlara yönelik de mesela cerrahiler yapabiliyoruz. Örneğin çenesi küçükse bunu büyütmeye yönelik cerrahi yöntemler var. Eğer hasta cerrahi istemezse kliniğimizde bu şekilde mesela çenesini uzatıcı dolgu yöntemlerimiz var. Onları da uygulayabiliyoruz.
O ne kadar süre dayanıklı oluyor? 6 ay falan mı?
Yaklaşık 1 yıl kadar devam edebiliyor. Bazen hastanın cilt yapısına göre 2 yıla kadar dayanabilen dolgular da var. O dolgunun özelliğiyle de alakalı. Onun haricinde örneğin yüzünde bir asimetri varsa dudağında asimetri olabilir. Bu da yine burnun ameliyatı ne kadar güzel olursa olsun onu göstermeyebiliyor. Bunlara yönelik de cerrahiler yapabiliyoruz yüz asimetrisine yönelik. Yine dediğim gibi %1 atıyorum elmacık kemiği bir tarafın daha çökükse olabilir.
Asimetrik olabilir. Hı hı.
Onları da yine daha eşit olsun diye dolgu yöntemleriyle doldurup daha simetrik görüntü sağlayabiliyoruz. Yine <laughs> yüz analizini yaparken bu ameliyatta aslında en çok dikkat etmemiz gereken nokta cilt yapısı.
Peki, tabii buyurun. Hı hı.
Örneğin hastamızın kalın bir cilt yapısı varsa eğer bu ameliyatın başarısını çok etkiliyor.
Evet.
Neden? İnce bir örtüyle kalın bir örtü düşünün. İnce bir örtü her zaman için her türlü detayı gösterir, yaptığınız işlemi gösterir. Ama kalın bir örtü siz ne kadar cerrahi düzgün yaparsanız yapın, yaptığınız detayları bazen saklayabiliyor. O yüzden ameliyat öncesi hastalarıma eğer kalın bir cildi varsa mutlaka cildini inceltmeye yönelik bir dermatoloji uzmanına danışmasını öneriyorum ki ameliyatımızın başarısı çok çok daha iyi olabilsin diye.
Evet. O önemli. Evet, çok güzel.
Önemli, evet. <laughs>
Peki ameliyat öncesinde hasta neler yapmalı? Biraz bahsettiniz ama başka detaylar var mı?
Var tabii ki. Ameliyat öncesinde hastaya çok detaylı sorular soruyorum. Özellikle hani bir şeyi atlamama adına neler soruyorum?
Hı hı. Tabii.
Örneğin kullandığı ilaçlar var mı? Örneğin bir hasta kan sulandırıcı bir ilaç kullanıyordur. Bu ameliyatı çok etkiler.
Tabii.
Bunun öncesinde kesilmesi gerektiğini anlatıyorum. Gerekli bölümlere, ilgili bölümlere de danışıyorum. Bu ilacın kesilmesinde bir sakınca var mı diye. Sigara çok önemli. İyileşmeyi çok olumsuz yönde etkiliyor.
Maalesef tabii.
Özellikle hastalarıma diyorum ki kesebiliyorsanız mümkünse 2 hafta öncesinden sigarayı bırakın ve ameliyat sonrası mümkünse bir süre içmeyin diyorum. Çünkü hem iyileşmeyi olumsuz etkiliyor hem de ödemlerin, morlukların daha da fazla olmasını sağlıyor sigara. Aynı zamanda sigara nedeniyle hastalar dolaşımları da bozulduğu için hem iyileşme bozuluyor hem de kanamaya meyil de olabiliyor. O yüzden mutlaka sigarayı sorguluyorum. Eğer alerjik bir hastaysa öncesinde alerjik tedavi başlıyorum ki ameliyatın iyileşmesini olumsuz yönde etkilemesin.
Evet. Tabii.
Yine hastalarımız bitkisel şeyleri kullanmaya çok meyilli oluyor bu dönemde. Kullandıkları işte takviye gıdalar, bitkisel şeylerin çok aslında masum oldukları düşünülüyor ama hiç değil.
Bunlar hem ilaç etkileşimlerine girip ameliyatın anestezi kısmını etkileyebilir. Hem de sonrasında kanama, iyileşmede gecikme gibi şeylere de sebep olabileceği için detaylı bir şekilde öncesinde hastanın anamnez dediğimiz kullandığı ilaçlar, herhangi bir hastalık eşlik ediyor mu?
Hı hı.
Bunları çok iyi sorgulamak lazım. Hani aslında basit gibi ameliyat gibi gözükse de kompleks bir ameliyat.
Tabii.
Detaylı bir şekilde hastanın aile öyküsüne kadar sorgulanması gerekiyor.
Kesinlikle. Tabii. Çünkü hiç beklenmedik bazı şeyler olabiliyor, değil mi?
Evet. Kesinlikle.
Bir kompleks oluşuyor, ne yazık ki.
Her şey olabilir. Enfeksiyon olabilir. Hasta hijyenine çok dikkat etmeli.
Hı hı. Tabii. Alerjik bir durum gerçekten çok kötü yan etkiler yapıyor.
Alerjik reaksiyonlar olabilir. Bunları mutlaka öncesinde sormalıyız ki ameliyatımızın sonuçları mükemmel olsun. Her şeyi detaylı bir şekilde sorgulamak gerekiyor.
Ne güzel. Kesinlikle. Peki rinoplasti ameliyatı esnasında ek cerrahiler gerekiyor mu?
Tabii ki. Ya şöyle, ameliyattan önce her şeyi sorgulamamız gerekiyor. Ben kendi adıma bu tarz bir cerrahi yaparken ek bir daha önce ameliyat geçirmiş mi, geçirmemiş mi bunu sorguluyorum. Örneğin daha önceden bir burun ameliyatı geçirmişse eğer, hastanın burun yapısında, iç kısmında özellikle kıkırdakları biz cerrahide kullanıyoruz. Bunlar bize yardımcı materyaller. Sorguluyorum ki acaba daha önce bir ameliyat geçirdiniz mi burundan? Eğer bir ameliyat geçirdiyse bazen ek olarak işte kulaktan veya kaburgadan kıkırdak ihtiyacı olabiliyor. O yüzden bunu mutlaka sormamız gerekiyor. Özellikle revizyon cerrahilerde bu en sık karşılaştığımız sorunlardan bir tanesi. Ek cerrahiler gerekiyor. Ben rinoplasti ameliyatında özel bir cihaz kullanıyorum. Ultrasonik piezo cihazı. Bu sayede kanama ve morluk minimum oluyor. Yani önceki cerrahi tekniklerde daha farklı işte kırarak şeklinde oluyordu ameliyatlar.
A, ne güzel. Evet. Hı hı. Evet. İyileşme süreci çok uzundu.
Aynen ve daha morluk, daha şişlik oluyordu.
Hı hı.
Şimdi bu kullandığım cihaz sayesinde hasta ameliyattan çıktıktan sonra neredeyse hiç ödem ve morluk olmuyor. O da inanamıyor, ben nasıl ameliyat geçirdim deyip mutlu oluyorlar.
Ne güzel.
Ve sonrasında bir takım işte tamponlar uyguluyoruz.
Hı hı.
Burnun iç kısmına silikon koyuyorum ben. Özellikle silikon tampon koyuyorum.
Hı hı.
Bunun ne avantajı var? Önceden daha böyle yapışan, burnu dolduran tamponlar koyuyorduk.
Hı hı.
Ve bunları çıkartırken hasta büyük acılar çekiyordu.
Evet.
Şimdi bu silikon tamponlar çok konforlu.
Hı hı.
Silikon tampon varken hasta rahat bir şekilde nefes alabiliyor. Çıkarırken de kesinlikle yapışmadan ağrısız bir şekilde çıkıyor. Ameliyat sonrasında da bantlama yapıyoruz burnun üst kısmına. Neden? Çünkü bu ameliyatta buruna bir şekil veriyoruz. Onun bozulmamasını istiyoruz. Bir süre yaklaşık bir hafta 10 gün kadar bu bantları ve dış kısmına eksternal fiksatör dediğimiz bir burun kalıbı koyuyoruz. Bu neyi sağlıyor? Hem morluğun ve şişliğin minimum olmasını hem de şeklinin muhafaza edilmesini sağlıyor.
Ameliyattan sonra bunları genelde 1. haftada ya da 10. günde hastanın ihtiyacına göre çekiyoruz. Sonrasında da takiplerimiz çok önemli. Özellikle 1. ayda genel olarak şekli yaklaşık %70 oturmuş oluyor. Ama tabii ki ödemler 3. aya kadar devam edebiliyor.
Tabii. Tam son şeklini bulması biraz vakit alıyor.
Elbette. Hatta 1 yıla kadar
Tam oturması, değil mi?
tam oturması sürebiliyor. O yüzden sık takip ediyorum ben herhangi bir şey gelişebilmesin diye.
Ne güzel. Son teknolojiyi kullanıyorsunuz, konforuna önem veriyorsunuz.
Son teknolojiyi kullanıyorum. Çok önemli hasta konforu.
Ne güzel, harika. Çok tebrikler, başarılarınızın devamını diliyoruz.
Öyle. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. <chuckles>
Bugünkü konuğumuz operatör doktor Emine Şakalar'dı. Katılımınız, bu güzel açıklamalarınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederiz. Değerli izleyiciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.